Aslında e, bizi bir araya getiren ortak başka bir sebebimiz var. Ve bu sebep e, eşit, e, birbiriyle doğası gereği bağ kuruyor, birlikte çalışıyor ve e, e, aslında özümüzle olan teması ifade ediyor. Peki biz e, bu hem bizi ışıtan, doğası gereği bizi ışıttığı için yayılan ve diğer tüm bağlarımızı ışıtan ve bizi geleceğe taşıyan e, bu bağlarla nasıl temas edeceğiz? Aslında çalışma bize tam da bu temas noktasını gösteriyor. Çünkü e, kendi zihnimizin ötesinde, e, gündelik zihnimizin ötesinde daha derinden e, kendimizle bağ kuracağımız bir yere işaret ediyor. Biliyoruz ki biz aslında dünyaya öz olarak geliyoruz ve öz olarak geldiğimiz noktada aslında bu e, ışıyan e, olarak bahsettiğimiz tüm öğeleri barındırıyoruz. Yani bir bebek olarak dünyaya geldiğimizde ayırmıyoruz, her şeyle bağ kuruyoruz, <coughs> e, temas ediyoruz, e, hoşlandım, hoşlanmadımlar yok ve aslında doğalında bir bağ ve bir aslında e, nötr bir sevgi e, anlayışı içerisindeyiz. Fakat sonra ne oluyor? E, biz gelişirken bu özümüz bize aynalanmıyor. Ve bu aynalanmayış dolayısıyla da aslında bazı kırılmalar oluyor. Ve bu oluşan boşlukları kişilik kendi malzemeleriyle doldurmaya başlıyor. Yani e, aslında doğal akışında özden öze ayrıştırmadan kurulan ışık bağlarının yerine bazı e, koruma kalkanları diyebiliriz buna geliyor. Ve bizim aslında özle, e, ışıyan e, gerçekliğimizle bir kalkan oluşturuyor. Ve bu noktada e, aslında bağlanmada farklı şekiller geliştiriyoruz ve bu boşluğu e, bu farklı bağlanma şekilleriyle e, dolduruyoruz. Bu noktada e, içerideki boşluk aslında hep devam ediyor. Biz bunu her neyle doldurursak dolduralım. Çalışma da bize tam bu noktada e, kendi hayatımızın içerisindeki bağlarda e, nerelerde aslında bu boşluğu doldurmak için e, bağ kuruyoruz. Bunları göstererek e, özümüzün uzlaştırıcı kuvvetini kullanarak aslında yeniden hem kendimizle hem de tüm bağlarımızla ilişkilenmeyi e, öğretiyor.
Dolayısıyla aslında bizim için e, ışımak, kişiliğimizle özümüzü bir araya getirerek, e, özümüzün belki gerçek ihtiyaçları ne, an içerisinde çok basitçe yapmaya geldiği işi ne, zaten doğalında yapmayı bildiği, ışıdığı hal ne ve bu kişiliğimizin e, gerekliliklerinden çok farklı ve e, tamamen zıt bir şey de olabilir. O anın içerisinde bize bu e, özün basitçe gerçek ihtiyacını e, la bağ kurmamızı ve ikisinin arasında bir köprü oluşturarak şu anın içerisinde onu işlevli kılmamızı göster- öğretiyor. Yani aslında ışığın, özün, birlikte çalışan sistemin burada e, daha şuurlu yürüyen e, varlıkları olmak için bize yol gösteriyor. Bu noktada e, irade konusunu biraz açmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz daha önceki konferanslarda da bahsetmiştik. E, komşunu kendin gibi sev ya da daha yüksek iradeye boyun eğ gibi söylemlerimiz oluyor. Ben bu kavramı şu an içerisinde şimdiki ilişkilerimizde, e, ilişkilerimize indirmek ve aslında e, komşumuzun, çocuğumuzun, eşimizin, çalışma arkadaşımızın iradesiyle bir olarak nasıl ışıyabiliriz? Aslında buna bakmaya davet etmek isterim. Çünkü biz anın içerisinde e, bağ kurduğumuz gerçeklikle kendimizi ayırıyoruz ve çoğunlukla aslında o bahsettiğimiz özün e, bir şekilde ihtiyaçlarının karşılanmadığı ve doğal olarak etrafına kişiliğin örüldüğü e, şekilde çevremizle ilişkileniyoruz. Ve bu da aslında bizi her şeyden ayrı kılıyor. Yani o özün e, birliği, her şeyle birlikte ışıma halinden bizi koparıyor. Peki an içerisinde biz kendimizi bu algıya, birlikte ışımaya nasıl açabiliriz? Tam o an içerisinde bir aslında seçim şansımız olduğunu hatırlamakla ilişkili. Ee, bize kişiliğimizin, e, kişiliğimiz şöyle şeyler söyleyebilir. O an içerisinde ışımayı bırak, negatife düş ve karşıdan e, ilgi gel-, ilgi almayı bekle. Örneğin bu bizim o an içerisinde öz gibi ışıyor olmamızın önüne kişiliğin beklentileriyle bir engel oluşturuyor. O çok hızla eğer bunu fark etmeye gönüllüysek eğer, bizim için ışığa bağlı, an içerisinde nötrleyen ve özümüzle kişiliğimizi birbiriyle nötrleştirerek ışıyacak bir seçim şansımız oluyor.
O da o anın içerisinde bu örneği baz alırsak eğer aslında bekleyen, bu bekleyişe bir alma arzusu diyebiliriz. Metinde de alma arzusunu birlikte parlamaya dönüştürmek olarak ifade etmiştim. Tam da bu noktada e, kişiliğimizin belki o an içerisinde ilgi sevgi bekleyen parçasını fark edip hızla ışımayı seçip o an içerisinde e, bir dur vererek ışığın e, birlikte parlaması için kendi içsel hızımızı ve parlayışımızı seçiyor olmak. Tabii ki bu içinde kişiliğin beklentilerini barındırmayan, o an içerisinde karşımızdakinin iradesiyle bağ kurmayı devam ettiren ve parlamayı seçen bir hızda yapılan bu seçim aslında bizim e, an içerisinde birliği ışıtan bağlarımızı şimdi de canlandırıyor oluyor. Yani bu bağlar aslında zaten e, biz fark etsek de fark etmesek de özlerimiz bir arada bağlı ve çalışıyor. Ama bizim buradaki amacımız bunu görünmeyen e, de ya da başka hayatlara ya da e, son, ölümden sonraya bırakmak değil, tam da bu anın içerisinde daha bu uzlaştırmayı yaparak sevginin daha kaba maddelerinden daha ince maddelerine doğru kendimizi ve tüm bağlarımızı evirmeye yönelik. Çünkü bu örneğe baktığımızda diğeri gene e, bir sevgi maddesi içeriyor ama çok daha kaba bir sevgi maddesi içeriyor. Diğeri sevginin aslında daha nötrleşmiş ve incelmiş hallerine doğru bizi yönlendiriyor. Dolayısıyla aslında ışık her şekilde hayatın içerisinde, akışın içerisinde bize öğretmeye, yol göstermeye, hayatı bu şekilde okumaya gönüllü olursak da kendini daha da fazla ifşa etme potansiyelini barındırıyor. Tabii ki e, biz bunun ışığın gözünden hayatı okumaya eğer gönüllüysek e, bu noktada e, an içerisinde biz ona doğru yöneldiğimiz için onun bize doğru yönelmesi ve e, yardımlarının daha görünür olup hareket etmemizi kolaylaştırıyor. Ve bu yardımlar aslında e, belki de her an var, her anın şimdisinde var. Eğer biz ona açık olup onu okumayı ve onunla birlikte hareket etmeyi seçersek. Ee, Dolayısıyla aslında e, buradaki işimiz e, kişiliğimizin alma arzusundan özün birlikte parlama, yenilenme, bağlarımızı za- daha zamansız, mekansız bir yerden, yani buradaki sebep sonuçlarımızın ötesinde ortak sebeplerimizden, hepimizin ortak sebebi ne olabilir? Hepimizi burada var eden gerçeklik, kişiliğimizle, evet, baskın olarak kişiliğimizle buradayız ama asıl sebebimiz ne? Asıl sebebimiz aslında e, özümüz ve aslında kişiliğimiz de özümüzün hizmetkarı olarak e, ışığın e, öğrencisi olmak için burada. Eğer biz bu e, fırsatı kendimize ve tüm bağlarımıza verirsek, bu bunun bizim önceliğimiz olduğunu ve asıl işimiz olduğunu, bunu parlatabilmenin isteği, çabasının ilk işimiz olduğunu hatırlarsak eğer, o zaman diğer tüm işler de onunla paralel bir şekilde bizimle birlikte hareket etmesi mümkün. Ve bu aslında şu anın içerisinde çok basitçe önümüze geleni bu şuurla yap- yapmayı seçmek, hatırlamak e, ve onunla birlikte e, hareket etme iradesiyle, iradesini kullanabilmekle ilişkili. E, dolayısıyla aslında böyle buradan baktığımızda tüm ilişkilerimiz de bize, bizim için ışık, ışığın bir öğretmeni oluyor. E, çünkü tüm bağlar bize bu teması yeniden e, kurmak ve hatırlamak için bir öğretmen oluyor. Böyle baktığımızda da e, hayatı da ışığın bir öğretmeni olarak, ışımak için her an bir fırsat olarak aslında ele alabiliriz. Ee, başka neler paylaşmak istiyorum bir bakayım. Ve bu noktada bizim için aslında e, e, aşağısı yukarısı bir oluyor diyebiliriz. Yani ortak sebeplerimiz ve bizi e, ışığın taşımak istediği yeri, yani yolu hissettiğimi hissetmeye kendimizi yakın kıldığımız noktada e, tüm bağlarımız canlanıyor. Yani çünkü bu noktada ışık ayrıştırmıyor. Güneşin her an ışıdığı gibi aslında ışık her an ışıyor ve e, biz Ona kapalı olabiliriz. Kişiliğimiz dolayısıyla onu alamıyor olabiliriz. Ama bizim alamıyor oluşumuz onun olmadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla kendi gündelik zihnimizin kısıtlı algılayışını açacak her şey aslında bizim için bir ışımadır diyebiliriz. Yani çok büyük kavramları çok uzak yerlere koymaktansa en başta söylediğim gibi bizim düşünce sistemimizi birazcık daha merkeze getiren, dualitik e, taraftan daha sınırsız, açık, e, birleştiren, bütünleştiren, bağ kurmaya yakınlaştıran her türlü tesir aslında e, bizim için bir yardımdır. Işığın, ışık öğretmeninin bir yardımıdır şeklinde bakabiliriz. O zaman da e, bu algılayış bizi e, ışığın yolculuğunda her şeyle bağ kurmaya, yani taşın içindeki ışıkla da, e, kalbimizin o bağ kuran e, ışığıyla da, e, komşumuzun iradesiyle de, e, gelecekten bize e, gelecek eli uzatan e, ışık tesirlerine de her şeyle e, bir alışveriş halinde oluyoruz. Aynı başta özümüzün her şeyin özüyle birlikte çalışması gibi onu bu ana getirmek için kendimize fırsatlar yaratıyoruz diyebiliriz. Ee, soru var mı diye bakayım. Birkaç soru var, onları okuyayım. İnsan kendindeki ışığa ait potansiyeli bilinçli çaba olmadan da keşfedebilir mi? Ee, aslında evet, yani evet şöyle, çünkü zaten e, ışık her şekilde yolculuğunu yapıyor. Bir araya gelmek, bağ kurmak, bütünleşmek, yükselmek istiyor. Ve biz bunun şuurunda olalım ya da olmayalım, aslında bir arada çalışıyoruz. Fakat biz buna bilinçli bir çaba verdiğimizde işte o zaman e, ışığın hızını kullanabilme e, fırsatı bizim için doğmuş oluyor. Yoksa e, zaten yol e, bizden öte, her şeye rağmen e, ışığın yolculuğu olarak ilerliyor. Biz aslında onların daha bilinçli olarak e, içinde olduğumuzun şuuru ve çabasıyla hareket etmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Diğer bir soru, ışığa yönelen seçimlerimize varlıksal tercihler diyebilir miyiz? Bu yönelimde irade kavramını biraz açabilir misiniz? Işığa yönelen seçimlerimize varlıksal tercihler diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Çünkü varlığımızın ihtiyacı neyse aslında onunla buluşuyor oluyoruz. Ee, bu, çok özür dilerim, bir su içeceğim. Dünyaya baktığımızda bir sürü varlığın çok farklı seçimleri olduğunu görebiliriz. Ve gündelik zihnimiz bunları yargılayıp aslında e, bizi ışıktan e, ayrıştırır. Ama e, herkesin varlıksal ihtiyaç seçimi farklı olabilir. Bunu bu şekilde yargıla, biz kendi gündelik zihnimizle, kısıtlı algılayışımızla yargılayıp bir yere, bir yere koymak aslında bize düşmez. Dolayısıyla evet, varlıksal seçimlerimiz e, diyebiliriz, önem kazanıyor diyebiliriz. E, bu da aslında özümüzün ihtiyacıyla temas kurmakla ilişkili. Yani bir varlığın ihtiyacı e, kişiliğin bir tarafının en uç tarafını burada deneyimletmek ve tüm bağlı olduğu sisteme o şekilde çalıştırmak olabilir. Ama e, bazı varlıkların ihtiyacı da daha basitçe özsel ihtiyacına temas kurup o şekilde ilerlemek olabilir. E, diyebiliriz. Bu yönelime irade kavramını biraz açı-, açabilir misiniz? E, yani irade kavramı e, yani aslında başkasının iradesine saygı göstermek ve e, birazcık o noktada kendi işimize bakarak hareket etmek bizim, bizim için bizi ışığa bağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi, yani nasıl birebir ilişkimizde o kendimiz ışımayı seçerek karşımızdakinin iradesiyle e, bağ kurmayı seçmek bizi ışıtıyorsa, aynı şekilde de tüm e, dünyadaki tüm olaylara bakış e, şeklimizde de e, bu tutumu sergilemek bizi ayrıştıran ve yargılayan bir yerden uzak tutup tutacaktır diye düşünüyorum. Işık öğretmeninin yardımları nasıldır? Birlik bu yardımların ana gelmesine nasıl destek olabilir? Ee, Birlik bu yardımların ana gelmesine nasıl destek olabilir? E, istemekle, yani birliğin, e, yani bütün bu konuştuğumuz şeyler aslında bizde bir anlayış oluşturuyor ve bir alma arzusuyla değil ama e, ışığa yakın olmaya, onun öğrencileri olmaya, onunla birlikte öğrenmeye ihtiyacımız olduğunu farkındalığıyla bunu istiyor olmak e, bizi buna yakın kılar ve e, ışık öğretmeninin yardımlarına da bizi açık kılar. Yani çünkü biz ona doğru, bizim ona içsel olarak yöneliyor olmamız aynı zamanda e, onun, onun da bize doğru yönelmesini aslında bir karşılaşma, e, buluşma, e, yardımların daha görünür olmasına vesile olur. Dolayısıyla birliğin hem bireysel olarak istiyor olmak ve bunu canlandırıyor olmak ve e, bunun isteğinin aslında bizden doğru yayılması ve e, birliğin de e, canlanması için e, yayılıyor olması da gene bizi ışığa yaklaştırıp daha hızlandırıyor olur diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum başka soru var mı? Galiba yok. Ben bugün aslında ortak ihtiyacımız olan e, ışıkla e, ışımak üzere hep birlikte burada onu yakın kılmaya dair buluştuğumuz, paylaştığımız e, için çok teşekkür ediyorum. Dilerim e, isteğimiz, çabamız e, hep birlikte parlasın, yayılsın diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.